Tarif et.
Evet arkadaşlar, son çevirdikten sonra 15 dakika ayarlamıştık. Son bir dakika içerisindeyiz. Şimdi canlı canlı
Heyecanlı.
Heyecanlı bir vaziyette bekler vaziyette bekliyoruz.
Şimdi
Tekerleme gibi oldu maşallah.
Sonu güzel olsun inşallah.
Evet, bu da bizim ilk deneyimimiz. Sırasıyla bundan önce kek, sonra köfte yaptık ve peşinden de tavuk.
Köfte.
Şu an alarm veriyor, sinyal veriyor.
Çöz. Bitti.
Bittikten sonra gördüğünüz gibi bayağı pişmiş.
Evet.
Hatta fazla da pişmiş gibi. Ama gayet güzel görünüyor.
Evet.
Nar gibi kızarmış. Afiyet olsun.
Afiyet.
Servise hazır. Devam ediyor. Evet. Çıkar onu bakalım. Evet. Son hali bu şekilde. Göründüğü üzere. Evet. Gayet güzel. Nar gibi kızarmış. Tabii fazla kızartmak istemeyenler de derecesini ona göre ayarlayabilir. Afiyet olsun.